Nice insanlar geldi geçti bu dünyadan. Kimi fakirdi, kimi zengin. Ama ikisinin de kabre götürdüğü bir kefen. Düşünsene, dünyalar senin olsa, bütün mal mülkün senin olsa, yine de kabre götürebileceğin bir kefen. O da çürüyüp gidecek. Gerçekten bu dünyayı gözümüzde çok büyütüyoruz. Bu dünyaya çok bağlanıyoruz. Oysa ki bir insan dünya işi için her şeyi yaparken konu kulluk vazifelerine gelince, namaz kılmaya gelince vaktim yok ya da yaşlanınca kılarım. Benim kalbim temiz gibi boş bahanelere sığınıyor. Gerçekten dünya için bu kadar çabalarken ahiret için neden bu kadar çabalamıyoruz, telaşlanmıyoruz? Bir hayatımız var. O da dünyanın geçici zevkleri uğruna yok olup gidiyor. Değer mi? Ebedi hayatı kaybetmeye, Allah'ın rızasını kaybetmeye değer mi?